Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, hayat hikayemizi anlatmaya devam ediyoruz. Kıssaların diliyle Peygamber Efendimiz Hazreti İbrahim'in, ki Cenab-ı Hak onu bizim babamız olarak tanıtıyor. Bu ümmeti Muhammed'in babası. Bizi de millete ebikum İbrahim. Siz onun dinindesiniz, onun yolundasınız, onun halindesiniz, halinde olun, ona tabi olun buyurduğu Peygamber Efendimizin kıssasından, hayatından anlatmaya, paylaşmaya devam ediyoruz efendim. Bugün çok kıymetli bir hadise, çok ibretli bir hadise. Hazreti Hacer validemizle Hazreti İsmail'in Kabe'ye götürülme olayı. Hadis-i şerifler olayı baştan itibaren Buhari Müslim'de geçer, anlatmaktadır. Ayeti kerimelerde o olayın kısmi olarak bazı yönlerinden, dualarından, sonuçlarından bahsetmektedir. Hatırlayalım kardeşler, İbrahim Aleyhisselam Efendimiz önce Hazreti Sare ile amcasının kızıyla evlenmişti. Uzun bir süre geçtiği halde kendisinden çocuk olmamıştı. Hazreti Sare'den çocuk olmadı. Daha sonra bir Mısır yolculuğunda, hani Mısır firavununun onlara o beldeye girişlerinde gelişlerini takip eden askerlerin bildirmesiyle musallat olmuş. Onların öyle kötü bir adeti var. Onu zikretmiştik. Gelen bir misafirin, yolcunun, Mısır'a girenin eğer yanında güzel bir kadın varsa o firavun ve adamları onu adamdan alıyorlar, kocasıysa öldürüyorlar.
Yahut kardeşi ise ondan alıp krala, Firavun'a veriyorlar. Öyle bir hadise onların da başına gelmiş. Cenab-ı Hak onları korumuş, Firavun'un zulmünden, tasallutundan korumuş ve Firavun hakikati, yani onların korunmuş insanlar olduğunu anladığında bir hediye vermeyi de kendine göre vicdani bir borç saymıştı ve orada Hazreti Hacer'i seçkin bir cariyesi olarak onlara vermiş idi. Hazreti Sare'ye verdi. Onun öyle bir asil kadın olduğunu görünce bu hediyemiz olsun, bunu bari kabul edin. Onlar da onu bu Firavun'un zalimin elinden kurtaralım diye o hediyeyi kabul etmişlerdi. Daha sonra bir 10 sene geçtikten sonra diyor bazı kitaplarımız, Hazreti Sare, Hazreti Hacer'i İbrahim Aleyhisselam'a hediye etti. Firavun ona hediye etmişti, azat etti. Dedi ki bununla evlen. Bu sana layık bir kadındır, yaratılışı huyu itibariyle. Olur ki bundan bir çocuk olur, çocuğun olsun dedi. Bu hediyesi kabul gördü İbrahim Aleyhisselam Efendimiz ve bu hediye ile evlendi. Onu kabul ettiler. İşte o Hazreti Hacer validemiz Sultanül Enbiya Efendimizin de annelerinden oluyor. Hazreti İsmail'in torundan geldiği için Hazreti Aleyhisselam Efendimiz, dolayısıyla o öyle hikmetli gelişti. Kendisi Mısır yerlilerinden bir kadındı Hazreti Hacer validemiz. Bu evlilikten bir zaman sonra çocuk nasip oldu ki o çocuğa nur geçti. Muhammedi nur, bütün peygamberlerden Adem Aleyhisselam'dan itibaren kimde devam ediyorsa Efendimizin nurunun intikali böyle olmuştur. Sultanül Enbiya Efendimiz'e o nur gelene kadar anne babalarından intikal ederek İsmail Aleyhisselam'a geçmiştir. İsmail Aleyhisselam'ın sevgili, kıymetli, saygılı bir çocuk olması önce sevindirmiş Hazreti Sare'yi, o ilk hanımını. Fakat sonra kendisinden işte bir tabii bir tepki bu. Çocuk olmaması, belki nesil onunla devam edecek, benimden nesil gelmiyor, soyum kurudu diye üzülmesi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam Efendimizin oğluna tabii olarak yönelmesi ve annesini de daha özel efendim iltifatla karşılaması biraz kıskançlık sebebi oldu.
Hazreti Sare Valide bunu taşıyamayacak duruma geldi. Allah'ın hikmeti belki o huyu da bu sonuç için gerekti. En sonunda onların uzaklaşmasını istedi. Şam bölgesindeydiler, Filistin tarafında. Cenab-ı Hakk'ın emri de geldi. Hazreti Cibril-i Emin gönderildi yol rehberi olarak. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a çocuğunu al, annesi Hacer'le birlikte beytimin bulunduğu tarafa, yöne çıkın, yola çıkın emri geldi. Cibril-i Emin niçin gittiklerini de söyledi. Kendilerine rehberlik yaptı. Azıklarıyla, hazırlıklarıyla yola çıktılar ve anne 2 yaşındaki çocuğu Hazreti İsmail Aleyhisselam Mekke'ye doğru yola çıktılar. Kudreti ilahiye çok ibretli şeyler olmuş kardeşler. İbrahim Aleyhisselam'a verilen emir şöyledir. Kabe'ye, Kabe'nin bulunduğu yere o zaman yapılmış, yani binası yerinde olan bir Kabe yok. Daha önce yapılmış olan Adem Aleyhisselam zamanında yapılmış olan Kabe binası yıkılmış. Nuh Aleyhisselam zamanındaki tufan da buna etki ediyor. Sadece temelleri duruyor. Temellerinin üzerini de toprak kapatmış. Orada bina yok, insanlar yok. Ağaçlar ve bitki örtüleri, kısmen de dikenli bitki örtüleri olduğu söyleniyor. Emir şöyledir. Annesiyle oğlunu o Kabe'nin temellerinin bulunduğu yere bırakacaksın. Onlara daha bakmadan gerisini geri döneceksin. Bir babanın imtihanına bakın. Orada hiçbir insan, küçük de olsa bir kulübe yok. Subhanallah, bunlar büyük işler, büyük imtihanlar ve güzel dersler. Bakınız bize ne dersler verilecek. Sonra İbrahim Aleyhisselam Efendimiz Hacer validemizi ve kucağındaki oğlunu oraya kadar getirdi. Oraya bıraktı, döndü. Döndü. Hacer validemiz onun dönüp gittiğini görünce, ey İbrahim, nereye gidiyorsun? İbrahim Aleyhisselam durdu fakat cevap vermedi.
Bir daha sordu, sukut etti. Üçüncüde, ey İbrahim, senin bizi buraya bırakmanı Allah mı istedi? Allah mı emretti diye sordu. Ne muazzam bir şey. Ya Rabbim şefaatlerine kavuştur. İbrahim Aleyhisselam evet dedi. Arkası onlara dönük öyle emir almıştı ve yönü gideceği tarafa evet deyince arkadaki sese ve gönle bakın kardeşler. Kalbin içini Cenab-ı Hak bize nasıl gösteriyor? İzen tezheb la yudayyi'una. Öyleyse git. O bizi zayi etmez ve o bize yeter dedi. Subhanallah, bir annenin kalbine bakın. Bu kalp onda daha önce de vardı. O peygamberle olan hukukundaki güzelliğe bakın ki nasıl bir marifeti elde etmiş. Rabbim mi emretti? Evet. O halde gidebilirsin. Eğer o istediyse o bizi zayi etmez dedi. İbrahim Aleyhisselam Efendimiz devam etti. Kabe'yi görecek tepeye, öbür tarafa geçince artık göremez duruma geldiği bir noktaya geldi. Onlara doğru döndü. Rabbul Alemine duasını yaptı. Şöyle diyor: Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zar'in inde beytikel muharram. Ya Rabbi, ben zürriyetimden, evladımdan, aile ve çocukla onları kastediyor, bir kısmını senin o beytinin, haram kılınmış beytinin yanında bıraktım. Ya Rabbi, ziraati olmayan, ekim, dikim, insan, şenlik, hiçbir mamuriyeti olmayan o yere bıraktım. Rabbim, insanların kalbini onlara yönelt ki Allah'ım namazlarını kılsınlar. Onlara güzel rızıklar ver ki şükretsinler diye onların hakkında dua ederek Cenab-ı Hakk'a teslim oldu. Onları da tevekkül etti, teslim etti ve Filistin'e doğru Şam bölgesine yöneldi. Şimdi yer, gök ve arasında o muazzam beldenin henüz temellerini de onlar görmüyorlar. O temelin, Kabe'nin temelinin yanında bir anne ve kucağında bir çocuk.
Kardeşler, bugünkü insanlığın, bugünkü annelerin, bugünkü babaların eğer gönül gözüyle gidip de, yani gönlümüzü şöyle biraz kullanıp da oraya kadar gidebilirsek, alacağımız, daha doğrusu bize söylenen öyle hakikatler, öyle ibretler var ki, bunu vicdanımızla biraz duymaya çalışmalıdır. Anne ne yaptı? Anne, Allah böyle emrediyor. Allah şu yerin sahibi, üzerimdeki göğün sahibi, mülkün sahibinin sarayındayım. Onun nazarındayım, onun yanındayım, o benim yanımda. Öyleyse beni zayi etmez imanını taşıyan ve sadece belki evladı için ürperen bir anne. Bu kıymetli annenin yanında biraz su vardı. Suları bitti kardeşler. Yiyecekleri de bitti. Annenin bu su ve yiyecek kesilmesiyle sütünde de bir azalma oldu. Sütü de kesildi. Çocuğu adına korkmaya başladı. Zaten bir korku, bir endişe insana yeni kapılar açar. Bir zorluk arkasından bir rahatlığı getirir ve Rabbine yöneltir. O üzüntüyle o da çocuğu için su arama ihtiyacı hissetti. Oturduğu yerden Kabe'nin az yanında Safa Tepeciği, o günkü şartlarda yani toprak biraz tümsek bir yer. Bugün mermerden hazırlanmış, kapanmış, süslenmiş, o günkü manzarayı örtüyor biraz. O günü düşünmelidir. O tepeciye çıktı, çocuğunu gözünden de ayırmak istemiyor. Onu göreceği bir mahal uzaklığında. Tepeye bakıyor, şöyle etrafı bir kolaçan gözüyle kontrol etti. Acaba bir su var mıdır? Yahut bir canlı görebilir miyim insan olarak? Oradan bir ümitle baktı. Fakat bir şey göremeyince biraz vadiye doğru hemen tepecikten inip öbür karşısında tepecik olan Merve tepeciği gözüküyor. Paçalarını topladı diyor, eteğini topladı. Böyle bir heyecanla, hararetle o tarafa doğru koşmaya başladı. Koşmaya başladı. Kalbi çocuğunda su bulma ümidiyle Rabbine sığınmış bir halde o tepeye. Orada biraz etrafı gözetti. Sonra yine eteğini toplayarak, yani adım atmak, hızlı koşmak adına öbür tepeye geliyor. Bir arada çocuğuna bir iki kere uğradı diyor ve 7 defa oldu Safa ile Merve arasında. Bir daha bakayım, belki su görürüm, belki birisine rastlarım, uzaktan bir haber.
Bu endişe içinde Merve tepesine 7. defasında Merve'ye geldiğinde bir ses duydu. Bir ses duydu. Ses insan sesine benziyor ama kendisi gözükmüyordu. Buhari hadisinde geçen haber şöyledir. Ona seslendi. Kimsin? Eğer yanında bir yardım varsa yardım et diye sese, görünmeyen sese doğru hitap etti. O da seslendi. Sonra baktı ki çocuğunun yanında bir tane insan suretinde ki Cibril-i Emin'di, Allahu Azimüşşan'ın dostlarına gönderdiği dostu, yardım meleği, rahmet meleği, düşmanları içinde azap meleği. Cibril-i Emin ayakta duruyordu insan suretinde ve yanına yaklaştı. Tabi nereden geldiğini fark edemedi. Önce bilmiyordu ki melektir. Yaklaşınca Cibril-i Emin ona selam verdi. Kendisinin Cibril-i Emin, Cebrail aleyhisselam olduğunu söyledi. Allahu Teala'nın selamını getirdi. Onlara korkmamalarını, Cenab-ı Hakk'ın onları zayi etmeyeceğini, burada Kabe'nin temellerinin bulunduğunu ve üzerine bu çocukla babasının o Kabe'yi yapacaklarını müjdeledi. O sırada ayağını da İsmail Aleyhisselam'ın yattığı yere, belki ayaklarının böyle yanında yere vurdu. Ayağını yere vurmasıyla Cibril Emin, İsmail Aleyhisselam'ın ayak tarafında bir su fışkırmaya başladı. İşte zemzem suyunun ilahi kudretle, ilahi rahmetle ibretlik çıkışı, başlangıcı böyle oldu. Evet, o annenin yüreği arşa ulaştı. Arşın görevlisi yere ulaştı. Allah'ın hükmü böyle gerçekleşti. Mevlamız suya çık emrini o sebeplerle verdi. Anne hemen diyor suyu görünce çok da sevindi. Su kaynamaya başlayınca akacak ve gidecek korkusuyla etrafını böyle bıraktı diyor. Cebrail aleyhisselamla konuşmayı suyun derdine düştü. Çevrelemeye o toprak, kum ne varsa bir ifade, bir rivayet zem, zem demeye başladı. Bu tabir o dilde dur manasına gelen bir tabirdir. Ve o öyle saklamaya suyu çalıştı. Su da taşmadan olduğu yerde kaynamaya başladı.
Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, eğer Hacer valide o suyu çevrelemeseydi, su böyle akıp bir nehir gibi bugüne kadar akıp gelecek idi. Akan bir nehir olacak idi. Yerinde kaynıyor ama devamlı akıyor. O günden bugüne Cibril Aleyhisselam'ın mühendisliği ile Cenab-ı Hakk'ın rahmeti öyle tecelli etti. Zemzem bize hediye oldu. Zemzem ondan sonra kendileri içtiler, çocuğu ina içirdiler. Cenab-ı Hak ona kendi sütünü de ikram ettiler ve böylece onlar orada sevinç içindeyken ilahi hikmet, dua nasıl idi İbrahim Aleyhisselam'ın duası? Ya Rabbi ben bunları öyle bir yerde bıraktım, ziraatı yok, insan yok. Sen insanların gönlünü bunlara meylettir. İnsanları buraya yönelt. Alemlerin sahibi de bir grup insanı bu tarafa yöneltti. O taraf Cürhüm kabilesi denen bir kabile, göçebe halinde yaşayan bir kabile. Konaklıyorlar, hayvanları, insanlar su buldukları, ot buldukları yerde bir zaman 3-5 ay kalıyorlar. Oradan işleri bitince başka yöne. O tarafa doğru gelmişler ve konaklamak için yer arıyorlar. Bir gözcü bir kuşun suyun etraf üzerinde kuşun inip çıktığını, uçtuğunu görüyor. Tecrübesine göre burada bir su olmalı kanaati hasıl oluyor. Hemen iki adam gönderiyorlar. Geliyorlar ki tahmin ettikleri yerde kardeşler bir anne ile bir çocuk ve önlerinde de kaynayan bir su var. Merhaba, tamam, tanışıyorlar. Anneye diyorlar ki siz burada ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? O da diyor biz bu suyun sahibiyiz. Sudan başlıyor. Onlar da diyorlar bizim suya ihtiyacımız vardır. Sizinle birlikte bu suyu paylaşabilir miyiz? Anne de diyor ki suyun mülkiyeti bize ait olmak üzere. Demeyeceksiniz ki bizim suyumuz. Gelin komşumuz olun. Buralara yerleşebilirsiniz. İstiyorlar ki zaten anne istiyor ki etrafta bir şenlik olsun. Onların da sütü olacak hayvanlarının. Kendilerinin de suyu var. Böylece bir yerleşik hayat oluşsun. Geliyor kabile, yerleşmeyi uygun görüyorlar. Güzel buluyorlar. Suyu var. Etrafta müsait. Çadırlarını kuruyorlar ve dua kabul ediliyor. Ya Rabbim onlara insanları meylettir, gönüllerini yönelt dediği dua ki namazı kılsınlar diye, keyfetsinler diye de dua etmiyor. Allah'ım sana şükretsinler, sana secde etsinler, şenliği bunun için istemiştir.
Ve öylece Cürhüm kabilesi anneye şenlik oluyor. İsmail Aleyhisselam Efendimiz onların arasında büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Kıymetli kardeşler, bu ibretlik olay bize der ki, ey anneler, sizin de kalbiniz, sizin de çocuğunuz, sizin de emanetiniz var. Siz bu kalbinizin korkusunu nasıl dindireceksiniz? Yalnızlık korkusunu, ölüm korkusunu, ne olacağım korkusunu nasıl dindireceksiniz? Çocuklarınızın istikbalini nasıl emniyete alacaksınız? Deprem geliyor diyor bir taraftan, ölüm geliyorum diyor diğer taraftan, ihtiyarlık geliyor her gün her taraftan. Yavaş yavaş hayat küsmeye, şartlar değişmeye, dostlar tek tek gitmeye başlıyor. Korkulacak şeyler oluyor. Peki o kalp ne yapsın? O kalp vicdanıyla Hazreti Hacer annemizin izine tabi olsun, huyuna tabi olalım, onun yanına gidelim. Ey anne, bana da bir ders ver, bana da bir sevgi, bana bir marifet. Sen yer ile gök arasında kocan seni bıraktı gitti de neden korkmadın diye ona soralım. Anne diyecek ki neden korkayım? Neden korkayım? O beni Rabbime, yerlerin göklerin, suyun, petrolün, altının, gümüşün, insanın, hayvanın, havanın, yerin göğün sahibine, yaratanına, sevk edenine, tedbir edenine, alana, verene, öldürene, hepsine hükmedene teslim etti. Bundan daha emniyetli bir makam mı olur? Bundan daha güvenilir bir kimse mi olur? Ben onu tanıdım da rahat ettim ve ona teslim oldum, o beni teslim aldı. Ona teslim olursun da o seni başkasına mı bırakır, zayi mi eder? Onu tanıyan rahat eder diyecek, diyor. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Rabbimiz de sizin kalbiniz ancak benimle huzur bulur. Kararım, hükmüm böyledir, başkası yalandır. Korkunuzu dindirmez gayrisi. Benim için olun, beni sevin, beni zikredin, bana teslim olun. Beni tanımazsanız korku size her an cezadır. Korku kalbin hazır cezasıdır. Bugün korkularımızı dindirmek için gürültülerle bastırmayalım bu korkuları. Eğlenceyle, şarkıyla, nefsani hislerle, bir şeylerle, başka şeylerle kendimizi avutmayalım. Vallahi bize de hayat değişerek geliyor. Yeni haberler getirir, ölüm gelir, vücutlarımız eskir, dostlarımız gider. Biz bizi yaratanla baş başa kalacağız.
Gelin gafil, cahil olarak değil de onu tanıyan, tanıttığı gibi inanan, öğrettiği gibi teslim olan bir kul olmayı biz de isteyelim. Çocuklarımızı, kendimizi, yuvamızı başka türlü sigorta edemeyiz. Hangi sigorta şirketi diyor ki sen kötü rüya görmeyeceksin, bana sigorta olursan başına hastalık gelmeyecek, ihtiyarlamayacaksın, ölümü görmeyeceksin, evin yanmayacak, deprem olmayacak, tabuta girmeyeceksin, yüzün solmayacak, buruşmayacaksın diye hangi sigorta söylüyor? Tam tersini söylüyorlar. En böyle maharetli sigortaya gidin, dediği şudur. Gel kedine varana kadar bana sigorta yaptır. Kediye varana kadar evin içindeki eşyaya. Niye yaptırayım? Kediye ne olmuş? Diyor ki deprem gelecek, kedi de zarar görür, eşya da zarar görür, ölüm gelecek, sen öleceksin, cenazeni biz kaldırırız diyor. Kimse sahip çıkmazsa tabut masraflarını biz karşılarız. İhtiyarlayacaksın, çalışamaz hale geleceksin, emekleyeceksin, emekli olacaksın diyorlar. Biz o zaman sana ödemene göre bir cevap veririz. Eğer onlar da ayakta kalırsa, bütün bunlar başına gelecek. Biz de ödediğin şeye göre bir yardım ederiz diyorlar. Demiyorlar ki bunlar başına gelmeyecek. Hacer annemiz de diyor ki, hayatın sahibine, ölümün sahibine, cennetin, cehennemin, bütün zenginliklerin sahibine teslim olan kul, Allah'ı bulan neyi kaybetmiştir ki? Ve Allah'ı bulamayan, tanıyamayan neyi bulmuştur ki? Diyor arifler. Biz de Ya Rabbim diyelim, sen bizi kendinle zengin eyle. Bizim korkularımızı sevginle, rahmetinle, celal ve cemal tecellilerin rahmetiyle Ya Rabbim bizi korkumuzu dindir Ya Rabbi. Dünyamızı, ahiretimizi Allah'ımıza emanet edelim. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim.